Freddy Hamilton ceza sahası. Hamilton ve gol! Hamilton dar açıdan mükemmel bir gol! Antalyaspor bir sıfır öne geçiyor Hamilton'la.
Alelelele gümrük geliyor. Alelele.
Gol Hamilton. Dakika seksen dört, Kampi. Biglia. Biglia. Sırıldı. Biglia. Yerden Adem'i doğru, offside yok. Adem'i vurdu. Bofin. İki hamlede kontrol etti Bofin. Şimdi Freddy. Freddy. Freddy kayarak müdahale, doksan artı iki. Adem'i. Adem'i gol pozisyonu. Adem'i ve gol! Gol gol gol, bir bir. Adem'i atıyor. bir bir oldu maç. doksan artı bir. Adem'i attı Freddy. Kullandı Lens. Jermaine Lens ve doksan dakika sonucu Fatih Karagümrük bir, Antalyaspor bir.